Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün dördüncü üniteyi işleyeceğiz. Dördüncü ünite mevsimlerden bahsediyor. El-Vahdetur Rabi'a, dördüncü ünite. El-Melabis, elbiseler. Dersül evvel, birinci ders. El-Fusul, mevsimler. El-Dersü Sani, ikinci ders. El-Melabisü Şeteviyye, kışlık elbiseler. Ders-i Salis, üçüncü ders. El-Melabisü Sayfiye, yazlık elbiseler. Et-Temhid, hazırlık çalışmalar. Ma hiye fusulü's sene? Ma hiye, o nedir? Fusulü's sene, senenin mevsimleri. Senenin mevsimleri nedir? Maza, ne? Telbisu, giyersin. Fi faslı sayf, yaz mevsiminde. Maza telbisu, ne giyersin? Fi faslı şita, kış mevsiminde. Dersül evvel, birinci ders. El fusul, mevsimler. İstemi'a, dinle. İlel kelimatil atiye, aşağıdaki kelimeleri. Ve a'idha, ve onu tekrar et. Sümme, sonra. Teemmel, düşün. Meaniha, anlamlarını. Müstainen bis-suver, resimleri kullanarak.
Resimleri kullanarak veya resimlerden yardım alarak diyebiliriz. El harif sonbahar, sayf yaz, şita kış, rabi ilkbahar. İstemi dinle. İlel kelimatil ati aşağıdaki kelimeleri ve aidha ve onu tekrar et, tekrarla. Sümme sonra temmel düşün. Meaniha anlamlarını müsteinen kullanarak bisuvar resimleri. Aşağıdaki kelimeleri dinle, onu tekrarla. Sonra resimlerden yardım alarak veya resimleri kullanarak anlamlarını düşün. Barit, soğuk, har, sıcak, müşmis, güneşli, mu'tedil, ılıman, normal, mumtir, yağmurlu, müsliç, karlı, lababi, sisli, puslu fark etmez. Gaim, bulut. Bulut veya bulutlu. İkisi de gaim. İstemi' dinle. İlen nas metni. Sümme sonra ecip cevapla. Anil esileti soruları. Erba'a fusul dört mevsim. Fisseneti senede veya yılda erbaate fusul dört mevsim vardır.
Er-Rabi' ilkbahar, ve sayf yaz, vel harif sonbahar, ve şita kış. Fi kulli faslin her mevsimde, fi de anlamına geliyordu. Selasete eşhurun üç ay vardır. El cevu hava, mumtirun yağmurludur. Vel ezharu çiçekler, mütefettihatun açar. Min kulli levnin her renkten. Fir rabi' ilkbaharda. İlkbaharda her renkten çiçekler açar. Hava yağmurludur. Es-sayf yaz. Ba'de rabi' ilk bahardan sonradır. Yaz ilkbahardan sonradır. El cevvu hava, harrun sıcaktır. Vel fevakihu meyveler, kesiretun çoktur. Fis sayfi yazda, yazın. El cevvu hava, mu'tedilun ılımandır. Ve gâimun ve bulutludur. Fil harif sonbaharda. Vel evraku yapraklar, mütesakitetun düşer, dökülür. Fihi onda.
Sonbaharda hava ılımandır ve bulutludur. Onda yapraklar dökülür. El cevvu hava baridun soğuktur. Ve muslicun ve karlıdır. Fişşita kışta, kışın. Likulli faslin her mevsim için, li için anlamına geliyor. Her mevsim için eşyaun cemiletün güzel şeyler vardır.
Her mevsimde güzel şeyler vardır.
Ma mevdu'un nas. Metnin konusu ne? Erba'a fusul. Yani dört mevsim. Ma hiye fusulü sene. Senenin mevsimleri nedir? Senenin mevsimleri nedir? Hangileridir? Er-Rabi' ilkbahar, ve sayf yaz, vel harif sonbahar, ve şita kış. Keyfel cevvu fişşita. Keyfe nasıldır? Nasıl? El cevvu hava, fişşita kışın. Kışın hava nasıldır? El cevvu baridun hava soğuktur. Ve muslicun ve karlıdır. Fişşita kışın. Keyfel cevvu fissayf. Yazın hava nasıldır? El cevvu harrun hava sıcaktır. Fissayf yazın.
Hel rabi'u faslun mumtirun. İlkbahar yağmurlu bir mevsim mi? Naam, er-rabi' evet. Er-rabi' ilkbahar. Faslu mumtirun yağmurlu bir mevsimdir. Vaktul gana şarkı zamanı. Ya estikai. Estika arkadaşlar anlamına geliyordu. Ya estikai ey arkadaşlarım. Faslu sene hiye. Senenin mevsimleri. Hiye normalde o anlamına geliyor. O bayan anlamına geliyor. Ama burada onlar anlamında kullanılmış. Onlar Er-Rabi' ilkbahar. Uhibbur Rabi' seviyorum. İlkbaharı. Sümme sayf sonra yaz. Ene uhibbuhu onu seviyorum. Ene ben demek. Cidden gerçekten. Gerçekten veya çok anlamda da kullanabiliriz. Ben gerçekten onu çok seviyorum. El harif sonbahar. Uhibbu seviyorum. El harif sonbaharı. Sümme sonra eşşita kış. Ene uhibbuhu onu seviyorum. Cidden gerçekten. Ekmil tamamla. El feragat boşlukları. Bir kelimetin münasibetin uygun kelime ile.
Minel kaime listeden. Listeden uygun kelimeyle boşlukları tamamla, doldur. Es-sayf yaz, Rabi' ilkbahar, har sıcak, şita kış. Fişşitâi el cevvu muslicun. Kışın hava, cev hava, muslicun karlıdır. El cevvu harrun hava harrun sıcaktır. Fis-sayf yazın. El fevakihu meyveler kesiretun çoktur. Fis-sayf yazın. Uhibbu seviyorum. Es-sibahatun yüzmeyi. Fir-rabi' ilkbaharın. Bunun normalde yaz olması gerekiyordu arkadaşlar ama yukarıda bir tane yaz olduğu için biz de sadece bir tanesini burada kullandık. Geriye kalan rabi olduğu için, ilkbahar olduğu için buraya da ilkbaharı ekledik. Evvelen kul, sümme uktub. Evvelen ilk olarak kul söyle, sümme sonra uktub yaz. Keyfel cevu el yevm. Evet, resimlere bakarak havanın nasıl olduğunu söyleyeceğiz. Keyfe nasıl? El cevu hava, el yevm bugün. Bugün hava nasıl? Evet, burada soğuk görünüyor. El cevu baridun. Hava soğuk. Evet, burada yağmurlu. El cevu hava mumtirun yağmurlu.
Güneşli. El cevu hava. Müşmisun güneşli. Kul söyle de ismül fasli mevsimin adını. Sümme sonra sıl eşleştirme yap. Beynel mecmuateyn yenun iki anlamına geliyordu. İki grup, mecmu grup, grup beyne arasında. Mevsimin adını söyle, sonra iki grup arasında eşleştirme yap. Er-Rabi' ilkbahar, Harif sonbahar, Sayf yaz, şita kış. Evet, ilkbahar çiçekler açmış. Sonbahar yapraklar dökülüyor. Yaz karpuz zamanı. Kışın kardan adam yapılmış. Ecib cevapla anil esileti soruları. Kema fil misal örnekteki gibi. Örnekteki gibi soruları cevapla. Etufaddilu rabi' emil harif. Etufaddilu rabi' ilkbaharı mı tercih edersin? Em yoksa harif sonbaharı mı? Ufaddilu rabi' ilkbaharı tercih ederim. Etufaddilu sayf emiş şita. Yazı mı tercih edersin? Em yoksa eşita kışı mı? Ufaddilu sayf. Yazı tercih ederim. Etufaddilu şita emir rabi'. Kışı mı tercih edersin? Em yoksa ilkbaharı mı? Rabi' ilkbaharı mı?
Ufaddilu rabi'a. İlkbaharı tercih ederim. Etfaddilu sayf emil harif. Yazı mı tercih edersin yoksa sonbaharı mı? Etfaddilu tercih edersin. Sayf yazı mı? Emil harif sonbahar mı? Ufaddilu sayf yazı tercih ederim. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.